Yok yok, ben
Herkese selamlar. Bugün eee, sizlerle birlikte, eee, bugünkü sizlerle birlikte herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü benim bugün sizlerle kanalımıza hoş geldiniz. Allah tamir etmişti. Robot elektrikli süpürgesi bozulmuş yine. Yine bozuldu, yine arıza yaptı arkadaşlar. Yine bir eee, aynı aynı bir dönemin arızasına dönmüş robot elektrikli süpürgesi. Eee, kanalımıza hoş geldiniz. Eee, robot elektrikli süpürgesi bozulmuş, yine çalışmıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi de e, robot elektrikli süpürgesi bozulmuş yine. Geçen günlerde Allah tamir etmiş, Allah'a tamir ettiğini dayanamıyormuş. E, o yüzden makine dayanmamış. Makine dayanmayıcı da o yüzden makine de geri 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 bir modda çalışıyor. Makine yani e, helal bir düz modda da helal bir helal bir hamine de gitmiyor makine beyler arkadaşlar. Öyle diyeyim lan, söyleyeyim sana, bilgimiz olsun arkadaşlar. E, şimdilik helal bile öyle diyeyim lan. E, makine o makine bence de tamir olamaz arkadaşlar. O makinede sıkıntı var. Adam tamir etmeye çalışmış. O, o, o bir daha götürürsek diyor. Anne diyor ki bir dahaki götürürsek diyor. Helali bile onun tamirini ettirmeye dayanamaz. Dayanamaz yani. E, dayanamazsın derken de yani onun helali bile e, onun tamirini dayanılmaz diyor. E, bir tane Philips markalı robot elektrikli süpürgeleri beğenmiş anne. Helal Bey çok yakın zamanlarda e, Philips markalı robot elektrikli süpürgelerini başka alacak anne. Anne başka alıp e, Philips markalarından başka alıp kurumunu yapacak. Başka bir helal bir kurum e, kurumunu gerçekleştirecek. Anne nesi var arkadaşlar. E, bugün gördüğünüz gibi şimdilik helali bir e, anne daha çok seviyormuş diğerlerinin yenilerinin helali bir Philips marka robot elektrikli süpürgelerini. Anne çok sevdiği için e, ne zaman artık o kadın ne zaman uygun olursa, bir aya ne zaman uygun olur, kendini ne zaman bu durumu ayarlayabilirse o büyük ihtimalle de Philips markalı olan robot elektrikli süpürgesini ayarlamayı düşünecek. Yani öyle diyeyim arkadaşlar. Onu da bir de Handren'de öyle de söyleyeyim. Bir de bilgimiz olsun arkadaşlar. Çok yakın zamandır e, Philips bakacak yani e, Philips markalardan elektrikli süpürgelerinden robot alacak yine de. E, bizim elektrikli e, süpürgemiz var da yani robot elektrikli süpürgemiz e, bizim e, başımıza dert aldı. Bizim başımıza e, bize bir şeyle e, bir şey neler çıkardı bize yani öyle diyeyim. Arıza veriyor, binler veriyor. E, Philips'teki markaların diğerlerinin parçaları sağlam bir idare eder de Philips markaları çok bir diğerlerinin robot elektrikli süpürgesi de sağlam olmayıcı da belki de o yüzden diğerleri çok sağlam. Philips markalı robot elektrikli süpürgeleri diğerleri çok sağlam arkadaşlar.
E, diğerleri bir çok sağlam bir bazen cihazın sağlam durum, sağlam olmadığının durumları değişebilir. Helal bir e, durumları değişebiliyor. E, yani cihazımızın helal bir e, cihazınızın tam önü, yani robot elektrikli süpürgesinin tam önündeki bulunan yani o sensörlerinin parçası e, sağlam olması önemli. Parçası sağlam olmuş olsa robot elektrikli süpürgesi en e, kolay bir bozulmaz. E, devamlı çalışır. O zamanlarda e, gitmeye devam eder. İleriye gitmeleri, evi süpürmeyi, temizlemeyi devam eder. Evi dolaşmayı da devam eder abi. Evet yani öyle de Handiren de öyle de söyleyeyim. E, bilgimiz olsun arkadaşlar. Handiren de öyle de söyleyeyim. E, bir de öncelikle yap, ben de şimdilik ben e, senin için bir aramında falan ile araştıracağım. Öyle de demek istiyorum arkadaşlar. Ben sana da bir de öyle de söyleyeceğim. Bu videoyu izledikten sonra e, robot elektrikli süpürgesinin normal başlatma tuşuna bastığı zaman düz gitmiyor robot elektrikli süpürgesi. Sensör arızası var. O yüzden e, düz de gidemiyor. O yüzden de Handiren de öyle de söyleyeceğim. Bunların bilgilerini vereyim yani. Düz gidemediği yerlerinde de yani geri gidiyor yani. E, şöyle geri geri gittiğini e, videonun başlarında da zaten e, göreceksiniz yani. Videonun başlarında sonra videonun başlarında sonra arızanın ne olduğunu tahmin edebileceksiniz. Yani e, Allah çünkü canlı canlı değil ya canlı. E, Allah çünkü hiç kimseyi, Allah'a da insanlar Allah birbirlerini de görmüyor. Hiç kimseyi Allah öyle de bir e, dua yani öyle diyeyim yine. Allah insan gibilik böyle tipi değil yani. Allah tamir etmişti. Videolarımızı da öyle dedik. Allah'tan tamir olmuş anlama geliyoruz. Allah tabii ki gerçek hayatta böyle Allah tabii ki tamir etmemiş ama e, cihazımız sonradan kendinden düzelmişse düzelmiş. Niye öyle düzelmişse ne ben ne türünü anlamıyorum, ne türünü amattan yani. Ben de, de bilmiyorum, ne türünü fikrim yok. Arkadaşlar kameranın şarjı bit, şarjım bak az gibi söyleyeyim, şarjını kontrol edeyim. on sekizi. Ee, bir de e, şimdilik e, öncelikle Allah hiç kimseyi karşılaşmaz, görmez tabii ki ama ben normalde Allah'tan yardımcı olmuş, Allah yardımcı oluruk, Allah öylesine dedik yani Allah fenalığın yardımcı, Allah öyle tamir etmiş diye dedim yani. Ama tabii ki insanlar tamir eder ama parçası belki bir onun bir yerin parçası bulunmuyorsa, tamirci bunu parçası bulunmuyorsa böyle tamir olamaz yani robot elektrikli süpürge. Öyle diyeyim lan. Handiren de öyle de söyleyeyim, bilgimiz olsun arkadaşlar. Ee, sizin evinizde robot elektrikli süpürgesi çalışıyorsa bir bazen bir arıza yapıyor, bilmem ne yapıyor. Onlar bir fena bozuluyor. Ondan sonra bu anları bozulduğu zaman ee, Arçelik servisine mi götürüyorlar, Philips servisine mi götürüyorlar, oraya bir yere mi götürüyorlar? iki yıl garantisi varsa garantisi ne binlikte, binliktelere veya da arkadaşlar değiştiriyorlar mı, başka mı veriyorlar? Ben de türünü bilemem artık. Hiç e, fikrim yok, ben de, de bilmiyorum arkadaşlar.
E, ben ne de bilemem. Onu da öyle de söyleyeceğim. Bir de bilgilerini vereyim. Hande de öyle de anlatacağım kadar, detaylarını kadar anlatıyorum yani. Öyle de söyleyeceğim. Bir de onu da söyleyeyim. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Ee, bir de ondan sonra bir de şey yani ondan sonra bir de şey var abi. Hani ee, bir de şey arkadaşlar. Ee, biz daha önce iki bin yirmi birde benden bu kolla bu kamerayı ameliyatlı kolumla elimle tutuyorum. Ameliyatımla geçen kaza geçirdim, bisiklet kazası. Ee, Esenkent e, Çarşı Pazar'ın e, Çarşı Pazar e, ırmakların yokuşların arası bisikletin frenleri tutmayınca o kaza olaylarından geçtiği zaman olay o zaman Akbatı'dan e, Akbatı'da olay yaşandı. Akbatı'dan alındı o robot. Sonra iki sene geçtiği zaman e, iki bin yirmi birde aldık. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi beşe gireceğiz. Bir daha Temmuz geldiği zaman dört sene olacak fena. O robotu ben ilk defa fena bu hayatta dört seneni kullanmış olacağım ama dört sene geçeme kadar kullanamayacağız maalesef. Çünkü bozuk bozuldu çünkü. Parçasını da tamire götürmeye kalksan da tamirciler bir sürü hem de masraf istiyorlar. Masraf istiyorlar hem de bir sürü para istiyorlar. Onu da öyle de söyleyeceğim. Ee, bazen geri kalan düzeliyor ama odamda idare edeceğim kadar idare edeceğim artık mevcut ama yapacak bir şey yok. Geçen günde bozulmuştu, düzeldi sonra yine de çalıştırdım, yine de düzeliyor. Ee, bir de şey, e, yedi saat çalıştırdığı zaman robot elektrikli süpürgesinin bir parçası donuyor. O zaman bir daha düze gidemiyor. Geri geri gidiyor robot elektrikli süpürgesini. Ben onu ben araştırmanı ben bu şekilde de yani gerçekleştirmiştim. Robot elektrikli süpürgesi normal düz hali gitmiyor beyler. Düz halinde e, şeyleri haliyle gitmiyor robot elektrikli süpürgesi. E, bu videoyu izliyorsan yani bilgilerini vereceğine kadar bilgilerini bil, e, bil öyle de söyleyeyim. E, bizim robot elektrikli süpürgemiz e, şu an durumu kötü. Durumu şu anda neden kötü diye niye soru soracakları soru soracakları soranlar varsa da kesinlikle öyle de niye olay bozulacağını bozulmayacağını ben de sana sizler de yine de e, tekrardan yolu e, yolunu tarifini edeceğim. Bu yolunu e, yollarını tarif ederek şu anda yolunu tarif edilmeden videoyu izliyorsanız yollarını senin için de daha sonra da tarif edeceğim. Öyle de söylüyorum, bilgimiz olsun da. Robot elektrikli süpürgelerinin bazılarında su tankı var. Ee, suyu doldurdum abi. Geçen gün suyu doldurup e, çamaşır hetancıları parkilerin falan üzerine döktüm. Makinenin içine falan su girmiş, kaçmış. Yanlışlık hali. Hata durum yaşadım. Makinenin suyu kaçtığı zaman parçası bozmuş. Bir tamirinin çok masraf olduğu için adam o kadar tamir edemiyor. O yüzden niye öyle bırakmış? Niye öyle bazen bozuluyor, takılıyor? Ne türlü anlamadım. Geçen gün temizlik modu yani.
E, su tankı takılıyor ya, normal robot elektrikli süpürgelerinin su tankı modu var. Bazıları modları değişiyor. Su tankı takıp yerleri de silme modu var. E, gelen ben yanlışlıkla hetancıları ben yere parkelerini, parkeyi ben çok dökmüşüm gayda. Makinede e, fena büyük ihtimalle bazı şeylerini hetancı fena çekmiştir içine. Makine de belli süre sonra bozuldu sonra. Makine de bozulduğu zaman onun tamirinin parçalarını e, bir sürü de masraf yani. Onu da bir de söyleyeceğim. E, onu da Hande'den de öyle de söyleyeyim. Ben çünkü ben makineyi yanlışlık hata durum yaşadığım zaman makinenin o su o makinenin bir yerin içine girmiştir kesin. Ondan sonra makine belli süre sonra hetacan, hetancı makinenin e, robot elektrikli süpürgesinin robot elektrikli süpürgesinin o parçası bir kuruduğu zaman onun belki boyası fena kalktığı zaman robot elektrikli süpürgesi çalışmamış bir de hale geliyor. Çalışıyor ama robot elektrikli süpürgesi e, önündeki şeyleri gözleri fena görmüyor. Gözleri e, olan şeylerini e, gözleri derken de yani önündeki sensörleri bozmuş. Sensörlerinden dolayı robot elektrikli süpürgesi şu anda çalışamıyor şu an abi. O yüzden öyle de de Hande'ne de öyle de söyleyeceğim. E, bilgilerini vermeye çalışacağım bir de. Anlatacağım kadar, detaylarını, bilgilerini kadar anlatacağım şimdilik, öyle de söyleyeceğim. E, bir de dikkat edilmesi gerekenleri söyleyeceğim ama ben yanlışlık hali yanlışlık hali yani ben yere döktüm, bilmiyordum o işi. Annem bazen uzun zaman kızdı ki hetancıyı sakın fazla yerleri dökme diyor. Bazen de annem de uyarıyordu, bazen öyle de söyleyeceğim. Annem de bazen uyarabiliyordu. Onu da robot esnasında yani temizlik esnasında önceden arkadaşlar. Onu da bir de, de öyle de söyleyeceğim. Bunu Handiren de öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Ee, çamaşır hani temizlik hani hetancıların normal yer silme şeylerini temizlik işler öyle oluyor ya, su öyle öyle yeşil pembe şeyler öyle öyle hetanca diyelim öyle şeyler. Gerekli su e, çok dökmüşüm. Çok döktüğüm için o makinenin bir yerden su almış beyler arkadaşlar. O makine o su aldığı için o onun yüzünden fena bozuldu o, o robot elektrikli süpürgesi. Genellikle de öyle durum yaşandı. Temmuz'da Temmuz'da gibi yaşandı. Temmuz'dan sonra bozuldu sonra. Telefonum şarjım bitmek üzere. on beşten inmek üzere beyler, öyle de söylüyorum. Ee, bu lappetten sonra bu lappet var. Sonra daha yarım saat bir lappeti yapacağım. Lappeti anlatacağım. Sonra videoyu kapatmayı düşüneceğim. Ondan sonra da daha sonra da videoyu kapatacağım. Öyle de söyleyeceğim. Bir de öyle de söyleyeyim. Bilgilerini vereyim.
Ee, bir de arkadaşlar yani annen şimdi bazen uzun zaman silme şeyini uzun uzun zaman kullanmıyor da su tankın bez, bezin bezinde bir bezinde bir sıkıntı var. Bezi ta, bezini takıyorsun ya, robot elektrikli süpürgesi tekerleklerinden helal ve boşta fena dönmüyordu, dönüyordu. O robot e, onun bir yerden bozmuştur kesin robot elektrikli süpürge. Robot elektrikli süpürgelerinin o parçaların yerlerinin yanında da başka şeyleri de fena da arızaları da durumları da yaşamış. Robot elektrikli süpürgelerinin başka türlerinin arıza modları da da arıza yapılacağı şeyler de yaşanmış robot elektrikli süpürgelerinin. Öyle de söyleyeceğim. Bunu da ilgili öyle de söyleyeyim. Sadece suyu çekmesinden değil, robot elektrikli süpürgenin arızasının yanında da başka şeyler de parçası çekmiş. Başka durumlarda da arıza durumlarda yapıldı. Öyle de de söyleyeceğim. Onu da öyle de bilgilerini vereyim, öyle de söyleyeyim. Birisinden biri şey düşün. Bezinde sıkıntı var. Tekerlek boşta döndüğünde bir yerden bir şey parça bozmuştur. Onun başka şeyle de arıza durum yaşanmış. Robot elektrikli süpürgenin bizim. Öyle diyeyim bilen söyleyeyim. Bir dahaki gelişinde annen bir aya Philips markalı alacak. Philips bizimki eski robottan daha güzel görünüyor. Philips markalı. Philips inşallah Philips'lerinde bazen şarj, şarj ana mületin istasyonlarının büyüklük varsa makine şarjı takıyor. Makine yolma kendinin çöpünü kendisinin boşaltmasını yarıyor. Çöpünü biz boşaltmıyoruz arkadaşlar. Makine şarjını kendi takıyor. Ee, çöp ana e, şarjın ana müretenin içerisinde e, depolama. Depolama yani kutu. Öyle bir kutu bir, bir şeyi e, düşün. E, çöp gibi yani. O, o makinede kendiliğinden otomatik anında şarjı takıyor cihaz. Philips markalı beyler arkadaşlar. Bazılarında helali ve çok değil de annen hangisini alacak ne türünü bilemem. Ben ne türünü bilmiyorum ama ne türünü fikrim değilim bana. Ben de ne türünü fikrim yokum yani. Bazen robot elektrikli süpürgelerini çöpünü sen kendin boşaltmıyorsun geri kalanları ama makine kendi şarj ana mületiyi kendisini takıyor, kendisi makine cihaz kendisini boşaltıyor. Robot olduğu için, robotlu insanlık hali olduğu için kendisini boşaltacak tabii. Çöpünü kendisini boşaltacak. Tozunu, şeyini, diğerinin çöpünü boşaltacak. Ana mületin üzerine kapak varsa sen kendin boşaltabilirsin ama robotun kendinden çöpünü boşaltmayacağım. Makineni boşaltacak. O şeyin başka şeyini atacak, boşaltacak o zaman. Philips markalarında başka şeylerine cihaz oluyor. Başka şeyleri durum cihazları şeyleri oluyor abi. Onu da öyle de söyleyeceğim bilelere. Öyle de bilgilerini vereyim.
E, cihaz ana mületi değişiyor. Cihaz ana mületileri değişiyor. E, bir de artık yani öyle de söyleyeyim. Onu tamire dayanamaz artık. Annem çok çok alışmış robot elektrikli süpürgesini. E, bizim ortamda helal bir evde kullanmayı elektrikli süpürgesini çalıştırabiliyor. Normal elektrikli süpürgesini de çalıştırabiliyor. Yanında da aynadan da iki tane aynadan da çalıştırabiliyor. İki tane aynadan da kullanabiliyor annen. Bir tane robot elektrikli süpürgesine alışmış. Diğer temizlik işlerini, diğer temizlik işlerine de bilesinden biri de bir tane daha da da e, bir tane robot elektrikli süpürgesi de birinci, ikinci de normal elektrikli süpürge de kullanabiliyor. E, ikinci de e, birincisinde de diğerinde de şeyde de kullanabiliyor yani. E, diğerinde şeyde kullanabiliyorsa diğerinde şeyde de bir tane daha da şeyde de bir tane daha da bir de şey robot elektrikli süpürge, e, bir de elektrikli süpürgesi, robot elektrikli süpürgesi, normal süpürge diye akıllı elektrikli süpürge, otomatik pilot gibi, modlu gibi, aynı bir Tesla bir araba gibi onlara değişik bir e, cihaz feyanları kullanabiliyor annen, öyle de söyleyeyim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Handiren öyle de söyleyeyim. Aynı bir Tesla gibi öyle bir şey düşün. Öyle de söyleyeyim. Ee, bir de arkadaşlar ee, bir de öncelikle bir de onu da bir de Handiren'de de öyle de söyleyeceğim. Onun da bilgilerini öyle de söyleyeyim. Ee, bir de e, arkadaşlar onu da bilgili vereceğim. Şimdi açıklaması yapılacağı açıklama devam ediliyor. Açıklama yapılacağı o anları e, videoyu izledikten sonra izliyorsanız benim için bu videoda faydalı ol- olacaktır kesin beyler. Öyle de söyleyeyim. Bilginin vereceğini kadar yeterliğini kadarları e, dinliyorsanız iyi de dinleyin beyler. İyi de de öyle de söyleyeyim, bilgimiz olsun. Bazen robot elektrikli süpürgelerinin Mediapark'tan, Mediapark öyle yerler Teknosa'dan alıyorlar insanlar. Ee, evde ne yapıyorlar? Kurumun yaparken bozuluyor mu? Arıza yapılıyor mu? Yorumlarda belirtsin arkadaş. Ee, benim e, biraz benim biraz bir, bir suçum oldu yalnız biraz. Ee, suyu e, parkeye fazla dökmüşüm. Makine su almış. Makine ondan bozulmuş. Bozulmasaydı yani mevcut. Artık geçmiş yaşanmış gitmiş artık öyle diyeyim. Yapacak bir şey yok artık öyle diyeyim ya. Öyle de söyleyeyim. Bilgini vereyim. Anlatacağım kadar detaylara kadar bu kadar yani. Handiren de öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Handiren de söyleyeyim. Bu kadar yani. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi biraz e, karşıda bir oturma odasında beyler annemin telefonunun şarjını etmesinin şarj kafa adaptörü e, videoyu kapattığım zaman videoyu yapacağım çünkü. O yüzden demek istediğim kadar yeterlerinin kadarlı. Onu da bir de öyle de söyleyeceğim. Annenin telefonunun şarjını alacağım şimdi beyler. Çünkü telefonun şarjım bitiyor şimdi. Ee, bir de öyle de söyleyeyim. Robot elektrikli süpürgesi şimdi annem kullanmadığı için odama aldım. Arada düzeldiği zaman odamda idare edecek artık. İdare edecek kadar idare etsin anne beyler.
Evin her tarafı hani, e, süpürülemiyor, edilemiyor. Yani sensörler yaşlanmış, bilmem neymiş. Şarj ana üretiyi de kaldırdım, görüyorsunuz yani beyler arkadaşlar. Handiren'de öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Hani arkadaşlar. Evet öyle diyeyim biler söyleyeyim. Annenin şarjı buradaymış. Evet arkadaşlar. Şarj kablosu şuradaydı. Arkadaşlar bu kadar. Hani anlatacağım kadar bu kadardı. Yeterli videoyu izliyorsanız izledikten sonra yirmi dakikada otuz dakikada ve cevabını videoyu iyi izliyorsan benim için de bu videoya faydalı olacak videoya. Yani öyle diyeyim bile. Çok sevineceğim arkadaşlar. Öyle de söyleyeyim. Evde de kimse yok. Ee, insanlar var ama yatıyorlar ama arka odalarda olması o arka taraflara gitmeyeceğim ben ama öyle diye söyleyeceğim. Bir de öyle de bir de de söyleyeyim. Haberin olsun arkadaşlar. Öyle de bilgilerini vereyim. Yeterli kadar öyle de söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün havalarda artık sabahtan beri havalarda serindi ki İstanbul'da. Ee, bir de de Handiren'de de söyleyeceğim kadarı yeterliğini öyle de söylüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İstanbul'da havasına bakalım. Şey, İstanbul'da hava sabahtan beri sekiz buçuk celabı dokuzu. Geçen Bakırköy'e Bakırköy'e nereden baksan eski günlerde. Şimdi bugün salı günü arkadaşlar. Bakırköy'e sonuna doğru yaklaşmadan okulum bitmede salı günü çay perşembe günleri fena randevu vardı okulun öğretmenleri. Evet söyleyeyim. Merak edecek Bakırköy'e daha önce çeki, Bakırköy'e gittiğim videolarım kesin kalmıştır. Bahçeşehir, Esenkent, Aydede Elektrik'te takip etmişsen merak eden kişi soru soracakları soru olanlar. Ee, eski günün ne dedi videoları seyredenler merak edecek kişileri varsa öyle de söyleyeyim. Bunun Handiren'de öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Handiren'de de öyle de bilgilerini vereyim. Şimdi sana eski bir okula gittiğim tarifini edeyim sana yolunu. Ee, şu an yolu, o okulun yolunu tarif ediyorum. Öyle de söyleyeyim beyler. Şimdilik bunları kapatayım. Bir sana bir tarif edeceğim. Bir sana bir sürprizim var. Videoyu iyi dinle beyler. Yani Handiren'de öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun yani. Sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi annen annenin şeyini kırılmış beyler. Annenin korneşleri şeyleri fena kırılmış. Bak sallanıyor. Of, of. Korneşleri kırılmış. Kırıl görünüyor mu? Bak burada bir yerde korneş kırılmış. Şurada. Şurada, şurada yani. Korneşleri kırılmış kadının. Korneşleri silikonla yapıştıracağım. O korneşleri falan sökmek zor da. Bir silikon sıkılır bir silikonla yeni bir korneşler de yine tekrar silikonla yapıştırmaya sağlayacağız. Yapacak bir şey yok yeni beyler.
Evet. Arkadaşlar şimdi saat sekiz buçuk cevabı. Saatimizi gösterelim öncelikle. iki bin yirmi üç iki bin yirmi ikide yılında yaşamış olsaydık Bakırköy'e ben salı çarşamba, çarşamba değil de salı günü perşembe. Haftanın içi iki günde gidiyordum Bakırköy'e okula, kuruma gelen beyler arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi üç yılında saat sekiz buçuk anne de kalkmaya başlıyor. Anne de işte eskiden de zaten nereden? Aydın Elektrik'te vardı. Aydın Elektrik'in kapısını çalıyordu, uyandırıyordu beni. O zaman arabayı da, arabanın kullanmasının da zamanı yoktu annenin. Yani otobüs bütün gün, bütün gün seneden biriden on beş bir sene, on sekiz bir seneden otobüslerde vera süründürdük abi. Ee, anne bıkmış, o yüzden arabaya geçirdi o şimdi o. Anne şu an iki bin yirmi üçten sonra iki bin yirmi ikiden geçtiği zaman arabaya geçti o. Kuzeninle öğrenmeye başladığı zaman arabasına geçti. Babanın arabasını öğrenmeye başladığı zaman baba, e, babasının bir arabasını kullanıyor şu an annen beyler arkadaşlar. Bunu öyle de söyleyeyim, bilgimiz olsun arkadaşlar. Evet, öyle de söyleyeyim. Anne şimdi uyandırıyor beni. Saat sekize on altıya geçiyor. Ee, biz normal Bakırköy'e gitmek hazır haliyle yataktan kalktım beyler. Burada görmüş olduğunuz gibi Türk kahveleri fena içtim. Türk kahveleri fena içiyordum sonra. Ondan sonra annen haber veriyordu bana, hemen Emir hemen hazırlan diyordu. Ee, ondan sonra hazırlanıyordum. Annen dediklerini dinlediklerim kadarla Emir lütfen hazırla, hazırla, kadınla hazırla diye diyorsa hazırlanıyordum. Ee, hazırlandığım zaman sonra, e, E elli yedi Bakırköy otobüsü, şimdi buradaki durak isimleri de söylemeyeceğim şimdi. Annem şu artık durakları da buradakiler isimleri söylemesin diyor. Burada durağa gelmesi için saate dokuz cevabı buluyor. dokuzda, dokuz buçukta evden çıkı hale çıkıyoruz biz. sekiz buçukta evdeyiz. Anne daha yine kalkıyor sekizde daha. Ee, o yatakta kalktığını, o yatak kalktığının esasında beyler arkadaşlar. sekiz buçukta ben hala kalktığını hazırlanan hale geliyorum o zaman beyler arkadaşlar. Ben yataktan yeni kalkıp birisinden biri çayı ben içmeyi ben eskiden çok da sevmiyordum da çayı. Çayı ben uzun zamandır dışarıda, evde de çok içmiyordum ama dışarıda içiyordum çok. Onu da öyle de söyleyeyim. En fazla kahve içiyordum falan. Burada da bir yerde kahve fena içiyordum. dokuza yaklaştığı zaman evden çıkıyorduk. Durağa geçiyorduk. Bakırköy'e, Bakırköy'ün falan otobüsünün gelmesini fena, E elli yedinin hattının gelmesini fena bekliyorduk. E, bekliyoruz. Yani otobüsünün falan gelmesini bekliyorduk. Otobüse geldiğim, e, geldiğin esnada biniyorduk otobüse. Ondan sonra benim derslerim zaten iki tane ders varıyordu benim. Yani iki tane derslerim vardı cevabında.
E, iki tane ders on birde on iki, on iki gibi. Ders başlığı on birde, ikinci ders on ikide. on iki geçtiği zaman okuldan çıkmış oluyorduk. Okuldan da çıkıp bizim hani okul hani villada hani e, eski hani öyle gibi şeyler, mustaki evler gibi içine öyle okul fena dönüştürmüşlerdi o zaman. Şimdi artık o kapandı artık. Şu anda o piyasada yok ama yani o mustaki eve belki başka bir, bir yer açmışlardı belki, bilemem. Ben de ne türünü başka şey anaokulu açılmıştır kesin beyler arkadaşlar. Ben de iki bin yirmi üçten sonra İncirli Caddesi'ne, Bakırköy İncirli Caddesi'ne ben çok o, o, okulun bitene kadar uzun zamanda gitmediğim için oraları ben daha çünkü bilmiyorum. Çünkü o taraflarda işim olmayınca da ben o tarafları şu anda bilmiyorum. Yani o taraflarda daha çok okul taşındıkça okul taşındıkça o taraflarda bir daha da işimiz olmayınca da işimiz olmadığı için ne? Bunun şu an ilgili açıklamasının ilgili şimdi bilgilerini şu anda da veremiyorum beyler arkadaşlar. Açıklamasının şu an linkini veremiyordum, öyle de söyleyeceğim. sekizde biz evden hazırlanıyorduk. dokuzda çıkıyorduk biz. Otobüs dokuzda geliyordu otobüs. on ikide dersinin bitmesinin sonuna kadar yaklaşıyorduk. Okuldan sen de çıkmak üzereydik. Bir buçuk ikide Bakırköy'den dönüyorduk. Otobüsteydik yine. Esenkent'e yeni Bakırköy'den dönüp Esenkent'e Aydın Elektriği, Aydın Elektriği'nin oraya birisinden biri Esenkent'e Bahçeşehir'e dönüyorduk yine. Bahçeşehir'e tekrardan Bahçeşehir'e yine tekrardan okuldan çıkıp Bahçeşehir'e tekrardan yine de Bahçeşehir'e yine de geri dönüyorduk yani beyler. Bahçeşehir'e tekrardan geri geri geliyorduk otobüste yine beyler, hani otobüse atlayıp öyle de söyleyeyim, bilgileri vereyim. Handiren de söyleyeyim, bilgimiz olsun. Evet öyle diyeyim. Anlatacağım kadar bu kadar. dokuzda çıkıyorduk. Bir de bir buçukta okuldan çıkıp otobüsle Bahçeşehir'den geliyorduk. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdilik ee, videonun sonuna geldik. Robot Labbet yapıldı. Robot elektrikli süpürgesi belgeselle ilgili labbet yapıldı. Bu videonun sonunda da işte Bakırköy'e ilgili daha önce videolar da çekilmiş bizim YouTube kanalımızda da. Eski günlerdeki izleyen kişileri varsa da ki, ki sanki e, hatırlatayım sanki bu videoyu dedim. Öyle de söyleyeyim. Handiren de öyle değil. Hatırlatan kişi, dinleyen kişileri bu videoyu izleyenler hatırlatsınlar, öyle diyeyim beyler. Handiren de söyleyeyim, bilgimiz olsun arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olursanız faydalı olacak videoya. Çok sevineceğim. Kendinize iyi bakın veya iyi çalışmalar veya hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın veya görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.